Canım benim neredesin? Yıllar oldu görmedim. İnan seni özledim. Gülüm benim neredesin? Yıllar yılı görmedim. Günüme gün ekledim. Canım benim neredesin? Yıllar oldu görmedim. İnan seni özledim. Gülüm benim neredesin? Yıllar oldu görmedim. İnan gülüm özledim. İnan canım özledim. Nerede kaldın dönmedin, yollarını gözledim. İnan seni özledim. Nerede kaldın gelmedin, yollarını gözledim. Canım seni özledim. Nerede kaldın gelmedin, yollarını gözledim. İnan seni özledim. Harda kaldın gelmedim, yollarını gözledim. İnan gülüm özledim.